Fethi Duman'dı değil mi? Hoş geldiniz başkanım.
İkincisi olarak da bir söz vermiştik biz. İzmir'deki en aktif, en başarılı kent konseyini kuracağız demiştik. Çünkü gerçekten bu anlamıyla İzmir'de oldukça başarılı, oldukça deneyimli kadroları kent konseyi anlamında bir araya getirmek için yoğun bir çaba sarf ettik. Gerek İlyas Müdürüm, gerek sevgili Başkan Yardımcım Cemal Kar bu konularda çok büyük çabaları geçmişte sergilemiş, İzmir Kent Konseyi'nde görevler almış arkadaşlardı. Onların hem bu enerjisini hem bu azmini burada değerlendirmek ve Bornova'ya hak ettiği gibi kent konseyini sunmak için yola çıktık. Burada da gördüğümüz talep ve ilgi bizi oldukça memnun etti.
Kent tarihi, kent mimarisi, afetler ve çevresel problemler, genel olarak kent konseyi ve yerel yönetimler üzerine akademik çalışmalar yürütecek, üniversitelerden hocalarımızın katıldığı bir çalışma grubu oluşturacağız ki Türkiye'de hiçbir kent konseyi bilim üretmedi bugüne kadar. Bornova Kent Konseyi bilim üretecek. Burası bir bilim merkezi haline gelecek. Bir de kent konseyi belediye ilişkisi genelde şöyledir. Buradan öneri gider belediyeye, talepler gider. Katılımcıların, delegelerin yani temsil ettikleri kurumların kurumsal talepleri de belediyeye gider ama oradaki talep yani ilişki tek yönlüdür. Şimdi biz Türkiye'de ilk defa Bornova Belediyesi'ne buradan bilimsel veri aktaracağız kentimizle alakalı. Bilimsel bilgiyi aktaracağız çünkü biliyoruz ki bilim ve ilimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır.